Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 28 Haziran Pazar. Adana yarış programı için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş Haziran'ı sonlarına geldik arkadaşlar. İnşallah her geçen ay, her geçen gün daha da iyi günler, sağlıklı günler olmasını temenni ediyorum. Bugün Adana'da bir 9 koşulu bir program var arkadaşlar. Bu pazar günü için sadece Adana programı herkese açık arkadaşlar. İstanbul yarışları sadece üyelere özel arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani ben en azından günde en az bir tane herkese açık ama iki yarış olduğu zaman akşamki yarışları da üyelere özel olarak hazırlıyorum. Bugün Adana normalde İstanbul gündüz erken biraz olması lazımdı ama Adana biraz erken daha başladığı için Adana'yı herkese açık. İstanbul programında dediğim gibi sadece üyelere özel. Bunu seyredebilmeniz için arkadaşlar üyelik yapmanız gerekiyor. Hani en azından küçük bir katkıda bulunabilirsiniz. Neyse fazla fazla sözü uzatmadan hemen yarış programına geçmek istiyorum. Çünkü bayağı güzel bir program var. Para verecek bir program. Umarım her şey gönlümüzce olur. Tahminlerimizde, sağlığımızda her şeyde dosdoğru olur. Sizlere bir şeyler kazandırabilirsem de ne mutlu bana arkadaşlar. Gelelim bugünkü koşulara. Adana Yeşiloba'da pazar günü saat 18.30'dan itibaren birinci koşumuz başlıyor. 9 koşu program var demiştim. Birinci altılı ganyanımız ilk koşudan itibaren başlıyor. 1200 metrelik çim bir yarış var. 4 ve yukarı yaşlı Arapların handikap 16 yarışıyla startı veriyoruz arkadaşlar. Burada baktığımız zaman 1 ve 7 nolu safkanlarda ekürü. Ben burada öncelikli olarak bir 5 nolu Palas Ali, bir Kırıman temsilcisi olan bu safkanı Ali Kaçmaz ile ben ilk şansı veriyorum. En azından geçen hafta bir yarış gördü. Güzel bir üçüncülük elde eden bu safkan. Bugün de ben de artan nefesiyle, artan kondisyonuyla önlerde kendine bir yer bulmasını bekledim. İlk isim olacak 5 nolu Palas Ali. Bu safkan tabii ki rakipleri var. Öncelikli olarak bir 2 nolu Arslan Dikeni, bir turbo temsilcisi olan bu safkanda Masum Turan'la yine güzel bir dördüncülükle, yine artan nefesiyle ben bugün de etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. 2 nolu Arslan Dikeni'nden. Daha sonra 1 nolu Canım Çiğdem. Bu safkan hem ekürü avantajına sahip arkadaşlar. 7 nolu Şehlevent de ekürü bu aynı zamanda. Bu safkan da Enver Şimşek'le de bence yine iddialı isimler arasında olacak. Ve son olarak da 6 nolu Mücbir, bir Şentay temsilcisi. Bu safkanda küçük Junior Çelik'le start bugün önlerde kendine yer bulmasını beklediğim isim. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Şentay yeni arkadaşlar bilmez ama gerçi benim kanalım çoğu benden büyük, sağ olsun abilerimiz seyrediyor. Onlar bilir bu Şentay'ın kim olduğu. Şentay Yaşar Şentay'ların atıydı arkadaşlar. Kendi adam zaten soyadını koymuştu. Çok başarılıydı. Çim'de başarılı ama bu safkanın özelliğini bilmeyenler, şimdi eskiler bilir. Yeni oynayanlar için söylüyorum. Bu Şentay'ın tayları arkadaşlar ağır pistte, ıslak pistte bayılırdı. Onu söyleyeyim öncelikle. Ha böyle normal pistte koşar mı? Koşuyor tabii. Haliyle çünkü anne genlerinden de bir şeyler kazandığı için bazen böyle durum olabiliyor. Ama dedim ki biz şimdi daha önceden Yani eskilerden diyeyim. Yağmur yağdığı zaman şimdi bu ne oynayacağız derdik. Bakarız Şentay Tayı var mı? Yazarız. Umut Tayı var mı? Yazarız. Gazel Tayı var mı? Yazarız. Yani bu şekilde oynuyorduk. Bilmiyorum yani bizler bu şekilde yaptık. Başarılı da oldu yani. İngilizlerden bakardık. Dinyeper Tayı var mı? Islak pistte koşar. İşte onun benzeri yani bayağı benzeri şeyler var. İşte o yüzden de ben bu en azından Şentay'ı da bu şekilde söyleyeyim. Zaten tayları şu anda yok. Şentay benim yanlış hatırlamıyorsam öldü zaten, bayağı oldu. Bu altın olmuş bir de yazacağız arkadaşlar. En azından kalite bir isim. 5-2-1-6 öncelikli olarak. Ama burası genelde altılıların ilk ayakları zorlu oluyor. Ben ilk ayağı o zaman şu bir 3 nolu Ekinleri de ilave etmek istiyorum. Bir Karakemer temsilcisi. Hani Çin pistinde etkili orijini. Bakmayın Urfa'ya gidiyor, oraya gidiyor ama Çin'de çok güzel yarışları var. Müslüm Çelik'le de kuponlara yazabiliriz. Daha sonra 9 nolu Kara Keçi Ağası. 5 yaşında bir safkan Şimşek'in tayı arkadaşlar. Bu Şimşek'in oğlunun tayları da işte ıslak pistte bayağı yatkın. Performans olarak da hoşuma gitti. Çalışma olarak da iyi. Bir de bomboş kilosu olunca Mert Ali Solmaz'a da yazılması gerekebilir. Ve son olarak da 4 nolu Ateş attı bir Saltukan temsilcisi. Saltukan'ın zaten ben İzmir'de çok yarışını seyretme imkanı buldum. Kaçarak giderdi. Böyle kırımsı bir attı. Kayaların atıydı tabii ki. Yani iyi bir safkan. Yani bayağı da kısa vadeli yani gruplarda bile mücadelesi olmuştu bu safkan. Bunun annesi de iyi zaten Rokoko. O da fena bir safkan değil. Zaten kayaların kendi atı, kendi yetiştirmedir arkadaşlar. 5-2-1-6 öncelik 3-9-4 daha sonra yazılması gereken isimler. Geldik günün ikinci koşusuna, 3 yaşlı İngilizce Maiden 1500 metre kum yarışına geldiğimiz zaman da burası biraz kalabalık. Maiden var, 15 safkan var. 12 ve 15 nolu safkanlar da ekür arkadaşlar. Ben burada fazla at yazma taraftarı değilim. Burada en azından bir 3 nolu Elroy Mundo, bir Control Rail temsilcisi. Control Rail'in tayları da 3 yaşlıktayken bayağı iş yapıyor arkadaşlar. Yani 2 yaşlıkta pek fazla göremiyoruz ama üçlükteyken adından çok sık söz ettiriyor bunun tayları. O yüzden Ali Kaçmaz'dan iyi performansı, iyi nefesiyle, iyi hazırlıkları, kondisyonuyla ben ilk şansı bu 3 nolu El Rey Mundo'ya vereceğim. Bu safkanın bence tek ciddi rakibi var. Bir agresif o temsilcisi olan 7 nolu Şopar Müslüm Çelik'le bence en ciddi rakip olur. Yani ikisinin mücadelesi bence birinciyi verirler. 3 ve 7 benim bu ayak için önerdiğim safkanlar. Günün 3. koşusuna geldiğimiz zaman 4 yaşlı Arapların şartlı 5500 metre kum yarışına geldiğimiz zaman da 12 safkan 4 ve 12 nolu safkanlarda ekürü. Arkadaşlar burada baktığım zaman biraz ağır kilosuna rağmen ama bu grubun çok çok üstünde olan bir safkan. Yani artık klasını daha üst gruplarda ispatlayan bir safkan. Bir nolu o bir reis. Gerçekten reis diye her geçen gün adı gibi yapmaya başladı. Bir Tamerinoğlu temsilcisi ama işte şu 61 kilo oluşu beni biraz tedirgin ediyor. Ama koşayım derse kazanır arkadaşlar. Mehmet Akyavuz'dan da koşayım derse kazanır. Şimdi bazen bunu söylüyorum arkadaşlar yanlış anlama almasın. Hedef yapmıyorlar arkadaşlar. Bakın şartlı yarış koşuyorlar. Hedef yapmıyorlar. Gidiyor kısa vadede bir tane yarışı yakalıyor. Yani bunları da göz önünde almak lazım. Ben bu safkanın yerine o yüzden bir at ilave etmek istiyorum. En azından bir yarış görme avantajına sahip. 2 nolu Sabır Bey. Bir Atik Bey temsilcisi Küçük Junior Çelik'le de start alacak. O yüzden 1 ve 2 nolu safkanlar benim bu ayak için önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Artık bu ikisinin sallantı halinde burası çok sürprize gebe olur. Ben de büyük ihtimalle bu 1-2 artık herhalde insanları da biraz utandırmazlar da yarışa giderler. O zaman 1 ve 2 bence yeterli arkadaşlar. Tabii böyle konuşuyorum, <laughs> bazı kızıyorlar, oradan da kızıyorlar. Çünkü neden böyle konuşuyorsunuz? Gitmiyorsunuz arkadaşlar, gitmiyorsunuz. <laughs> Yarışa gitmiyorsunuz. Dön dolaş yapıyor. Bir bakıyorsun en arkada ne işi var? At en arkada. O at normalde 3. 4. gider veya 5. 6. gider at, bir bakıyorsunuz en arkada. Yani bunu usta jokeyler de yapıyor. Yani sadece bunlara has bir şey değil. Artık bilmiyorum, bunlara bir ayar çekmek lazım. Geldik günün 4. koşusu. Aynı zamanda ikinci altılı ganyanın da ilk ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin kısa vade 6 jandarma koşusu 1300 metre çimde olacak arkadaşlar. Ben burada kalite bir isim gördüm arkadaşlar. En azından ben bu kalite isimlere güveneceğim. Hazırlık olarak da çok çok iyi. Akın Sözen'le koşacak olan 3 nolu Akgün. Zaten Gazi'de bile bu safkan çok verildi. Ama o gün biraz gitmedi yani. Daha doğrusu gitmedi. Bir Toruk Makto temsilcisi 3 nolu Akgün arkadaşlar. Ben sizlere banko olarak öneriyorum bu safkanı. Bu safkanlardan hani en azından 3-5 gömlek fazla yeter ki, ama galopların da hakkını verirse yani bu yarışı bence rahat kazanır arkadaşlar. O yüzden 3 nolu Akgün benim banko ismim. Günün 5. koşusu 4 yaşlı Arapların handikap 14 1300 metrelik çim koşusuna geldiğimiz zaman da 9 ve 11 nolu safkanlar da ekürü. Ben burada öncelikli olarak 6 nolu İhsan Efe, bir Kayseri temsilcisi Mehmet Akyavuz'dan son yarışını güzel kazandı bu 12 gün önce. Ben bu safkana yine güveniyorum. Ben ilk şansı bu Kayseri temsilcisi olan Altınoğlu İhsan Efe'ye veriyorum. Bence en ciddi rakibi de 2 nolu Öktem olur. Çelik kardeşimiz de. O yüzden 6 ve 2 benim öncelikli olarak kuponlara yazılmasını önerdiğim safkanlar. Normal şartlar altında bu iki safkanın dışına biraz zor çıkar gibi gözüküyor. Ama yarış biraz kalabalık. İşte o yüzden at yazmak isterseniz de kimler yazabiliriz? 10 nolu Rojingili bir Bozdağ'ın temsilcisi Samet Erkuş'tan da son çimde koştuğu yarışta güzel bir 5.lik elde etti. Bugün daha farklı yarış sergileyebilir. Daha sonra 15 nolu Küçük Bakır bir DH temsilcisi. DH çimde çok etkili yarışları vardı arkadaşlar. En azından bu safkanın da performans olarak, çalışmaları olarak ben bayağı beğendim. Ali Kaçmaz'da da bugünün sürprizini yapabilir. Büyük ihtimalle yarın çok sürpriz çıkabilir bu arkadaşlar. 15 nolu Küçük Bakır'a aman dikkat edin. Daha sonra 4 nolu Girayer bir Dalayla temsilcisi. Dalayla seri bir safkan arkadaşlar. Ayhan Giraylar'ın atıydı. Bu safkanda iyi bir ekürlerin elinde. Müslüm Çelik'le de iyi çalışmalar, iyi hazırlıklarla yazılması gereken bir diğer isim olur. Daha sonra 7 nolu Safka'ya bir Koşan Efe temsilcisi olan bu safkanda Hakan Yıldız'a yine iyi hazırlıklarla yazılması gereken bir isim ve son olarak da bir nolu Fırat Kent'te bir Uçan Bey temsilcisi Enver Şimşek'le de gördüğü yarıştan sonra daha farklı bir yarış koşabilir. Bu safkan çünkü çim pistin etkili bir atı olacak belli yani. O yüzden yazmakta da fayda var. Ama tabii 6-2 öncelikli olarak kuponlar yazan normal kuponlar için bence yeterli gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi trafik sıkıntısı olursa, şey olursa da o zaman 10, 15, 4, 7 ve 1 nolu safkanları da tercih edebilirsiniz.
Günün 6. koşusu 3 yaşlı İngilizlerin handikap 15 1200 metre çim koşusuna geldiğimiz zaman da 14 safkan var arkadaşlar. Burada yine bir kalabalık yarış. Buraya biraz ben de kalabalık tutmak zorunda kaldım. Öncelikli olarak 3 nolu Hemedan bir Kaneko temsilcisi Müslüm Çelik'le ben ilk şansı bu safkana veriyorum. Safkan çim pistte gerçekten iyi bir performans sergilemeye başladı. Zaten bir Kaneko temsilcisi Müslüm Çelik'le de ben ilk şansı bu Hemedan'a vereceğim arkadaşlar. Tabii yakın rakipleri var. Bir Dutu Fit temsilcisi olan 4 nolu First Child. Bir Samet Erkuş'la koşacak olan bu safkanda zaten ilk yarış hayatına başladığı zaman çimde başladı. Bir birincilik arkasından bir üçüncülük. Zaten Duty Free de bildiğiniz gibi bir Luxor temsilcisi arkadaşlar. O yüzden bu safkanda iyi hazırlıklarla, iyi çalışmalarla kuponlara yazalım. Daha sonra 9 nolu Yarış Bey'i, bir Halikarnassus temsilcisi olan bu safkanda bu da zaten çim pistten kanatlı olarak yüksek bir Cap Cross temsilcisi bu Halikarnassus. Yani iyi bir soydan, iyi bir kanatlından geliyor. O yüzden Çelik kardeşimizden görmüş olduğu güzel çimde de zaten çim orijinli bu safkan ama bazen arada da kumda yarışları var. Bu safkan da bugün etkili sprintiyle yarışı ters hale getirebilir. O yüzden 9 nolu Yarış Bey'i de sizlere önerdiğim safkan ve son olarak da şu 7 nolu San Benito bir Control Rail temsilcisi Ali Kaçmaz ile ben bu safkana da şans vereceğim. En azından görmüş olduğu yarışta güzel bir üçüncülüğü var. Dediğim gibi Control Rail'de de işte 3 yaşlılıkta atlar gerçekten daha farklı oluyor. Yani 2 yaşlılıkta pek kazananlı az, çok yüzdesi az ama bu üçlükteyken inanın sanki yarış hayatlarına yeni başlamış gibi fırtına gibi giriyorlar. O yüzden benim de sizlere önerdiğim safkan. 3, 4, 9, 7 öncelikli olarak yazılması gereken safkanlar. Yani normal şartlar altında bu 4 safkanın dışında zor çıkar. Ama burada sürpriz aranır mı? Haliyle her yerde sürpriz aranır. Kimler yazılabilir? Burada 10 nolu Temuçin var. Bir bankroll temsilcisi. Burhan Kılıç'la da yazılabilir. Daha sonra 5 nolu Timsah, bir Halikarnassus'un diğer temsilcisi Vedat Demir'le de kuponlara yazabilir. Ve son olarak da bir Holoskomuz var. Eski Beşiktaşlı Holoskomuz. Gerçi adam nerelere gitti geldi. Avustralyalara kadar gitti. Ben de bu safkanı da eğer çok geniş yazanlara da yazılması taraftarıyım arkadaşlar. 3, 4, 9, 7 öncelik, daha sonra da 10, 5 ve 1 nolu safkanları da tercih edebilirsiniz. Geldik günün 7. koşusu 3 yaşlı İngilizlerin kısa vade 6900 metre kum yarışında. Evet, kum yarışı, yanlış söylemeyelim. 6 safkan var arkadaşlar burada. Ben burada en azından hazırlık olarak da her geçen gün aşama kaydeden, biraz da kilosu rakibine göre uygun. Çünkü bir nolu Barikat bir çim koşması bence hataydı. Çünkü çim koştu. En azından bir çimde tabii denemek hakları, çünkü yarış yoktu. Ama umarım ters etki yapmamışlar. Ama ben bugün bir nolu Barikat değil de en azından bir erkek safkan olan 2 nolu White Spear'ı ön planda tutacağım. Gerçi bir nolu Barikat da maşallah erkek gibi. Ama o yüzden ben hiç fazla sözü uzatmadan hazırlık olarak da performans olarak da çok beğendim. 2 nolu White Spear Müslüm Çelik'le ben sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Ben bu safkanın bugün Müslüm Çelik'le kazanacağına inanıyorum. O yüzden günün teki olarak 2 nolu White Spear'ı sizlere öneriyorum. Günün 8. koşusuna geldiğim zaman 3 yaşlı İngilizlerin Maiden 1500 metre kum yarışında yine o kalabalık bir 15 safkan mücadelesi var. 2 ve 6 nolu safkanlarda ekürü. Burada öncelikli olarak 8 nolu My Heat.
Kaneko temsilcisi Akın Sözen'le ben ilk şansı bu safkana veriyorum. En azından performans olarak bayağı ciddi yerlere gelmeye başladı. Her geçen gün kademe kademe yükselen bir isim arkadaşlar. Bu My Heat'i dikkat edin. Bu çim pistlerde her zaman etkili yarışlarını seyredeceğiz. O yüzden yazacağız. 8 nolu My Heat'i. Daha sonra ekürü avantajı koşacak olan, bakayım ekürü müydü? İlk önce onu bir kontrol edelim. Evet, 2 ile 6 ekürü. 2 nolu Attendo Vino. Bir Aydemir temsilcisi olan bu safkan. Bu kum pistte de kuponlara yazacağız. Gerçi My Heat Kanekota'yı çimde dedim ama bu safkan kumda da çok gidiyor. Çünkü neden diyeceksiniz? Anne kanatında bir Anakandr Ford temsilcisi ya. Şimdi düzeltme yapayım ben çünkü yarış kum. Hani yanlış algılama olmasın ama çimde çok koşar arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim yani. Bilmiyorum sahipleri ısrarla kumda deniyor ama bence 8 nolu My 7 bir de çimde denese bence daha iyi olur gibi geliyor. Ama tabii anne kanatında da biraz kum ağırlıklı gözüküyor. Neyse 2 nolu Adentov Vino bir ekür avantajı var. Bir Aydemiran kum çim ayırt etmemiş safkan ama genelde başarıları kumda olmuştu. İzmir'de de görme nasip oldu bu safkanın. Çünkü genelde Adana bölgesinde koşulan bir safkandı. Zaten sahipleri de aynıydı. Ayhan Giraylar'ın sahibiydi. Ben bu safkanın her ikisi de Aydemiran temsilcisi. O yüzden kuponlara yazacağız arkadaşlar. Çünkü performans olarak her geçen gün daha iyiye geliyor. Yani 6'dan sonra 8 nolu safkandan sonra 2 nolu safkanı yazacağız arkadaşlar. Bir de ben burada geçen yarışında bayağı bir ön planda tutmuştum. 15 nolu Yahochi. Yani Türkçesi istiyorum. Rusça bir şeydi ama yazılışı bu böyle değil tabi. Bir Smart Robin temsilcisi olan bu safkan tekrar kum piste döndü. Zaten 3 yarışın dördüncülüğü de kumda yapmıştı. Bence bugün kumda daha farklı, daha güzel bir yarış sergileyebilir. Rakiplerini biraz da rakip olarak görmezlerse inanın bu 15 nolu safkan sürpriz yapabilir. Yazacağız. Son olarak da şu 9 nolu oğlum Mehmet'ten de bir şeyler bekliyorum ben bugün. Çünkü biraz kıpırdamalar halinde bu safkan. Bir Win River Win temsilcisi, her ne kadar Win River bunlar biraz çim pistte daha çok ağırlık verseler de bu safkan biraz kumda daha iyi etkili koşuyor. Ama dediğim gibi çimde de denerlerse bence boşa gitmez bu safkan. Ama yine de her ihtimale karşı bu 9 nolu safkanı da yazalım. 8-2 öncelikli olarak kuponlara yazılması gereken safkan. Daha sonra 15 ve 9 nolu safkanları da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Biraz çok konuşuyorum ama kusura bakmayın, açıklama yapıyorum. Gereği duyuyorum daha doğrusu. Günün son koşusu 9. koşu 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin handikap 15 1900 metre çim koşusuna geldiğim zaman yine bir 15 safkan var arkadaşlar. Burada da tabii ki bir 4 nolu Şizik Gat var. Bir Trivales temsilcisi olan bu safkan Müslüm Çelik'le ben iyi durumuyla ilk şansı bu safkana veriyorum. Daha sonra 6 nolu Eloin sezona güzel bir giriş yaptı. Güzel bir birincilik elde etti. Yine aynı formuyla bugün rakip olarak önerdiğim isim daha sonra 7 nolu Basralı bir Indian Dice temsilcisi. En son yarışında güzel bir altıncılık yaptı. En azından nefes yönden bugün çok çok daha iyi önlerde yer bulmasını bekliyorum. Bugün Samet Arkuş'tan bu 7 nolu Basralı'yı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. İnşallah yarın da sürpriz çıkar bu safkan da. Gelirse de bir ganyanı güzel olur. Ve son olarak da 13 nolu Sabitan, bir Toruk Makto temsilcisi Ali Kaçmaz'a da bu safkanı muhakkak yazalım. 5 gün önce koşmuş olduğu çim yarışında güzel bir dördüncülüğü var. Bugün ben daha farklı yerlerde bekliyorum bu safkanı. 4, 6, 7 ve 13 nolu safkanlar benim bu ayak için önerdiğim safkanlar. Ama çok geniş at yazmak isterseniz de en azından iki tane iyi bir safkan var ama biraz kiloları ağır rakipler ona. Bunlar 2 nolu Yoldaş Kaya ve 1 nolu Summer Pictures. Bunlar da geniş oynamak isterseniz ilave edebilirsiniz. Arkadaşlar, benim bugünkü Adana yarış programı bu kadar. Dediğim gibi Adana yarışı herkese açık. Yani bütün herkes seyredebilir. Ama dediğim gibi sadece İstanbul yarışı üyelere özel. Eğer seyredebilmeniz için sadece bir üyelik yapmanız yeterli arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Yeni üye olan arkadaşlar benim oradaki videoların oradaki at logosunu gördüğünüz yeri tıklayın arkadaşlar. Zaten direkt kanalıma geçiyoruz. Oradan topluluk sekmesine tıklayarak oradan videolara ulaşabilirsiniz. Ama YouTube'unuz programınız eğer güncel değilse de bazen çıkmayabiliyor orada. Çünkü genelde o olabiliyormuş. Eğer çıkmıyorsa oradaki videolar sekmesine de bakıp oradan da ulaşabilirsiniz. Yani orada yoksa öbür tarafta muhakkak var yani. Arkadaşlar, herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.